Kariyer Bankası YouTube kanalından herkese merhaba. Personel alımlarından anında haberdar olmak için Kariyer Bankası mobil uygulamasını Google Play ve App Store üzerinden ücretsiz indir. Sağlık Bakanlığı ilk defa ve yeniden atama kura tarihleri açıklandı. Sağlık Bakanlığı iki bin yirmi üç yılı ilk defa ve yeniden atama kurası ile ilgili yayımlanan duyuruda, Sağlık Hizmetleri Temel Kanunu'nun ek birinci maddesi ile kamu kurum ve kuruluşlarına açıktan kura ile atanacak bazı sağlık personelinin atama usul ve esaslarına ilişkin yönetmelik hükümlerine göre Sağlık Bakanlığı ve bağlı kuruluşları ile diğer kamu kurum ve kuruluşlarının ihtiyaçları için tıp, tıpta uzmanlık mevzuatına göre uzman olanlar ile uzman tabip, tabip, uzman diş tabibi, diş tabibi ve eczacı kadrolarına ilk defa veya yeniden yapılacak atama, yerleştirme, iş ve işlemleri ilan edilen takvim çerçevesinde noter tarafından bilgisayar ortamında kura ile yapılacaktır ifadelerine yer verilirken, atamaya ilişkin genel esaslar da resmi duyuru içerisinde yer aldı. Başvurular Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü internet adresinde yer alan Personel Bilgi Sistemi üzerinden E-Devlet Kapısı kimlik doğrulama sistemi ile giriş yapılarak kura takviminde belirtilen süreler içinde yapılacaktır. Haberin ayrıntıları Kariyer Bankası mobil uygulaması ve Kariyer Bankası net adresinde. Bu tür haberlerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Herkese iyi günler, saygılar sunuyorum.